Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Bir Küçük Gün Işığı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak Bir Küçük Gün Işığı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi altı seksen reytingle totalde üçüncü sırada. Geçen haftaya göre total grubu haricinde de düşüşler yaşamış. Düşüşler yaşamasına rağmen yine de iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Alparslan Büyük Selçuklu da bu kısa bir aranın ardından haftaya ekranlara dönüyor. Bakalım dizinin reytingleri bu durumdan nasıl etkilenecek? Yasak Elma reytingleri de görüldüğü gibi Yasak Elma altı doksan bir reytingle totalde ikinci sırada yer alırken beş elli yedi reyting A B'de, altı elli reyting ise A B C birde elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda da oranlarını arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Son haftalarda biraz düşüş yaşamıştı ama tekrardan yükselişe geçtiğini görüyoruz bu hafta. Dünya Kupası'nın maçlarının oranları da görüldüğü gibi Japonya Hırvatistan maçı penaltılara gitmişti. İyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. altıda başlamasına rağmen Brezilya Güney Kore maçı da güzel bir maçtı ama sonucun erken gelmesi belki de oranlarını etkiledi. Total grubunda zirvede ise yedi otuz reytingle Esra Erol yer alıyor. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef dört yetmiş altı reyting totalde dört kırk bir A B'de, altı on yedi reyting ise A B C birde elde etmiş. Program açısından iyi oranlar geldiğini görüyoruz. A B C birde de altı bandını geçmiş. Son günlerde iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Emanet reytinglere de görüldüğü gibi Emanet haftayı bir yirmi yedi reytingle otuz ikinci sırada açtığını görüyoruz. Dizi açısından son haftalarda klasik oranlarının geldiğini söyleyebiliriz. Yayın saati değişikliğinden sonra genelde bu civarlarda oranlar elde ediyor. Bakalım hafta nasıl devam edecek. Toprak ile Fidan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi geçen haftaya göre daha iyi bir açılış yapmış. bir elli yedi reytingle totalde yirmi altıncı sırada yer alırken tüm gruplarda da bir bandını geçtiğini görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar geliyor. Bu hafta iki bandı oranlar belki de görebiliriz gibi. Esaret reytingleri de görüldüğü gibi Esaret bir yetmiş iki reytingle totalde yirmi üçüncü sırada yer alıyor. Haftaya iyi bir açılış yapmış. Belki dizinin ilk iki bandı oranlarını da görebiliriz gibi. Genelde bir yirmi bantlarında bir açılış yapmış. Hafta içi de bir elli bir altmış bantlarında seyretmişti. Açılışı iyi olmuş. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.